Ay bu ne güzel bir gün yine ya. Neyse abi. Taksicilikte ilk iş günümüze başlayalım o zaman. Aracımız da burada. Dün gece buraya bırakmıştım, park etmiştim. Aracıma binelim. İlk iş günümüze başlayalım o zaman. Evet, ilk işimize başlayalım o zaman abi. Taksiciliğimize başladık yine. Hadi bakalım. İlk müşterimizi, yolcumuzu bir alalım değil mi? Buradan gitsem olur, tamam. Şöyle gidelim, ilk müşterimizi alalım. Bakalım bugün ilk iş günümüzde ne kadar para çıkaracağız. Hep birlikte göreceğiz. Allah hocam, Allah cezanı lan, aracın ağzına sıçtık, Allah kahretsin. Böyle taksici mi olur ya? Aa, çok çılgın bir taksiciyiz ha. Allah kahretsin. Patron bize kızacak bir şey değil. Daha ilk iş günümüzde aracın ağzına sıçtık yani. Neyse. Çok paramız... Aslında paraya çok ihtiyacım yok da. Yine de önemli. Geldim, buyur ablacığım. Nereye bırakayım seni? Hedefe sür diyorsun da. Bırakacağım yeri de söyleseydin beni ya. Neyse. Bırakalım bakalım. İlk müşterim güzel bir kız çıktı. Neyse abi. Ablacığım nasıl gidiyor hayat? Keyfin falan yerinde mi? Ay yerinde ablacığım, yerinde yerinde. Neyse sen fazla boş yapma da beni gideceğim yere bırak hemen hızlıca, acelem var benim. Tamam ablacığım, bırakacağım seni gideceğin yere. Ne sabırsızsın ya. Nedir bu acele arkadaş? Allah'ım tipe bak ya. Abicim ya sizi hiç bekleyemem. Bu ne trafik arkadaş sabah sabah ya. Sabahın köründe. Allah'ım ya Rabbim, trafik mi bekleyeceğiz bir de ya. Çekil çekil. Çekil, benim canımı sıkma. Allah'ım ya Rabbim ya. Oğlum ilk iş günümüzde. Bu nedir ya? Hemen hızlıca şu ablayı bir bırakalım abi, acelesi var. Anasını satayım. Senin gideceğin yerde ne kadar uzaktaymış böyle ya. Allah'ım ya Rabbim. Ulan taksici de olduk ya, ne diyelim abi. Yani Sude gittikten sonra taksicilik yapıyorum. <laughs> Hayata gel ya. Nereden nereye geldik, nereye düştük. Hop çekil çekil. Ulan yine trafik ya. Yeşil yanıyor yeşil. Ne yavaş gidiyorsunuz ya. 30 mu basıyorsun, 40 mı basıyorsun abi, bu nedir? Bu ne yavaşlıktır ya, biraz hızlanın. Allah Allah, benim gibi böyle hızlı gideceğiniz.
Hadi oğlum geldik sayılır ablacığım. Şu hemen şurasıymış. Gideceğin yer senin. Şöyle dönelim abi. Hoppala. Çekil abicim çekil. Ablayı bırakacağım şuraya. Ha. Evet getirdim ablacığım. Kolay gelsin sana. Ne? 0 dolar mı? Oğlum beleşe getirdik ya ablayı. Allah püh belanı versin seninle mi?
I got a pickup not too far from you. Sending you the address now.
Yolla adresi gelsin ya patron, yolla. Yolla. Aa, yakınımızdaymış yolcu, iyi bari.
Okay, all yours. You're not far away.
Tamam hepsi benim. Hepsi benim. Kız hepsi senin mi? Geldi Tarkan'dan aklıma bunu deyince. Neyse. Abicim şimdi ben şöyle yapacağım. Buradan dönecek yerde mi yok? Allah kahretsin sizin yapacağınız işi mi? Şuradan aradan ben dönem geçem abi. Geliyorum abicim, bekle. Abi miydi o? Ha aynen aynen. Oo, zenci herif geldi bu sefer. İkinci müşterimiz zenci. Sürelim bakalım. Götür beni gittiğin yere diyor ya. Dur abicim şimdi ben böyle dönüp yola devam edeceğim. Zenci abim nereye gidecektik? Vallahi gideceğim yer bir bar. Biraz barda takılmak istiyorum ben. Anlatabiliyor muyum? Beni oraya bir bıraksan. Hemen. Gideceğin yer bir bar mı? Abicim senin navigasyon barı falan göstermiyor vallahi. Allah! Bak senin yüzünden çarptım adama. Patron beni azarlayacak ya. Vallahi ağzına sıçtım taksi aracının bak. Neyse nerede kalmıştık abicim? Senin gideceğin yer bar falan değil. Hele sabah vakti bar mı olur Allah aşkına? Yalanını yesinler senin. Senin gideceğin yer böyle sahil kenarına falan benziyor. Neyse dur gidince görürüz. Bakalım nereye gidecekmiş bu herif. Bize yalan söyleye gelmiş burada, bara gideceğim yok bilmem ne. Git belki de uyuşturucu falan satıyorsun. Nereden bileceğim ben senin? Zaten zencilerden her bok beklenir de. Neyse. Göreceğiz bakalım gidince. Çekilin yoldan bakayım. Allah'ım yarabbim, ilk iş günümüzde nelerle karşılaşıyoruz ya. Üf ne bastım be abicim, çekil vallahi ağzına sıçtınız taksinin ya. Üf ne uçtum ama var ya, ne uçtum. Ama daha var yolumuz. Otobüslerde geçiyor. Acaba otobüsçü falan mı olsaydım ben ya? Taksicilik yerine. Allah! Oo, iyi sıyırdım vallahi. İyi araç sürüyorsun.
İyi öğrenmişiz bu işleri. Hop vallahi hiç sizi bekleyemem abi. Benim bu zenciyi bırakmam lazım acilen. Daha çok paraya ihtiyacım var benim. Daha çok kazanca ihtiyacım var. Hop hocam çekil çekil, Allah belanızı sizin. Ha bak geldik sayılır. Bak böyle sahil kenarına yakın bir yer. Böyle kıyıya yakın bir yer senin. Göle mi diyeyim, denize mi diyeyim, yakın bir yerde yani senin gideceğin yer. Dur bakalım. Bir de bar diyor güzel gelmiş bize. Yalanını yesinler ya Allah'ım ya Rabbim. Abicim sen dön. Dön, ben döneceğim arkandan. Geç sen. Hop bir dakika. Bacım. Bana müsaade ver sonra geç. Şimdi şu aradan hemen gireceğiz mi? Yok buradan değil. Şuradan devam. Dümdüz. Burası. Abicim sen buraya geldin de burada ne yapacaksın sen? Ha, biraz temiz hava mı alacaksın? Tamam. Oğlum bize müşteriler niye para vermiyor? Beleşe mi çalışıyoruz biz ya? Allah Allah. Beleşe iş yapıyoruz resmen. Neyse abi sıradaki müşteri gelsin.
This is dispatch. I got a job going right now.
Neymiş abi? Bakalım üçüncü müşterimizden
Thanks, driver. Location should be up on your GPS.
ne göreceğiz? Yakınmış Allah'tan. O da buraya yakın Allah'tan. Bakalım üçüncü müşterimizden yine mi zenci? Oğlum daha demin ben sana bırakmadım mı lan? Oğlum aynı herif tekrar biniyor. Tövbe tövbe. Neyse. Oğlum ben seni az önce bırakmadım mı lan? Niye 100 kere benim araca binip binip duruyorum? Başka müşteri mi yok ya? Koskoca şehirde. Allah'ım yarabbim. Neyse. Bırakalım bakalım. Güzel yerlermiş ha buraları da. Bu arada. Neyse abi şöyle gidelim bakalım. Hop şu aradan döneceğiz. Hop çekil hocam. Çok güzel sıyırdık vallahi billahi ya. Hop Allah kahretsin. Pardon kusura bakma Zenci abim. Kusura bakma Allah kahretsin. Aracın ağzına sıçtık. Akşam patron bize feci azarlayacak ama hayırlısı. Hemen şöyle abi gidiyorum. Hemen şöyle bırakalım abi seni. Hoppala. Buraya geldin. Burası neresiymiş la böyle?
You just be hoeing for that devil.
Para da verseydin iyiydi lan. Beleşe çalışıyoruz resmen biz. Beleşe taksicilik yapıyoruz evet. Neyse.
Guy just canceled on me, so there's a job near you right now.
Evet sıradaki müşteri ne? Adam bir an biraz önce seni iptal mi etti? Dur bakalım beni de iptal edecek mi?
Good, good. It looks like you're close.
Yakındayım yakındayım. Allah Allah hep de aynı adama denk geliyoruz biz. <laughs> Oğlum az önce seni şuradan bıraktım la ben. Hangi ara buraya ışınlan? <laughs> Allah'ım. Neyse. Dur bakalım gidelim bakalım sen de. Oo bayağı uzaktaymış oğlum senin gideceğin yer ya.
Neyse hadi sen de bugünlük son müşterim ol. Daha da başkasını götürmem vallahi ben. Yeter bana bugünlük bu kadar. Daha patrona aracı teslim edeceğim, dur. Senden sonra dur dur dur. Dur hemen seni hızlıcana bırakayım abi, uçayım gideyim diyeceğim ama bu virajlar çok fena ya. Buradan böyle sanki yarış aracı sürüyorum. Hop yavaş sakin. Çekilin hocam yolumdan. Güzel. Ne oldu lan, otobüs mü bozuldu? Ne yapıyorsunuz orada siz? Allah'ın manyakları. Şöyle basalım gidelim abi. Hava da güzel maşallah. Hop çok gittik. Biraz yavaşla. Şöyle güzel döndük vallahi billahi. E abicim, hayat nasıl? Sevgilin falan var mı? Ne sevgilisi niga? Sevgilim falan yok benim niga. Delirtme beni niga. Sen sür işine bak niga. Tamam abicim be, ne kızdın Allah belanı senin. Allah'ım ya Rabbim, her gün herkes bugün bana bir delileniyor ya. Zaten bugün gelen 3. zenci müşterimsin. Tamam mı? Beni deli etme. Toplamda da 4. müşterim oluyorum bugünkü. Tamam mı? Zaten kafam yerinde değil diyorum. Tamam mı? Sude zaten bu şehirden gitmiş diyorum. Tamam mı? Sevdiğim kız. Yani bir de sen beni delirtme. Gözünü seveyim ya. Vallahi birinize patlayacağım bir güne. Neyse bak abicim, getirdim seni benzin istasyonuna burada. Ne? Ne biçim bir yere getirdim? Oğlum senin burada ne işin var ya? Allah Allah. İn Allah aşkına, yürü git. Benim can. Küfür etme vallahi, küfürden büyüğü bende ha. Adam ol. Yürü git işine bak. Allah'ım manyağı seni. O kadar yol getirtti beni, getirttiği yere bak Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse ben şurada biraz dinleneyim ya. Hey. Şu dingile de bir bakalım bakalım. Bakalım bizi bir götürecek bir taksisiyle güzel bir yerlere götürsün bakalım. Hatta belki parasını çalarım şu şerefsizin. Dur bakalım, dur dur dur. Selamun aleyküm abicim. Beni de bir atar mısın ya? Bir sevgilimle bulaşacağım da. Sevgilinle buluşacağım demek. Ama ne yazık ki mesai saatleri dışındayım şu an ben ya. Benim bugünlük işim bitti. Yolcu alma kapasitem bitti, doldu yani, anlıyor musun? Git kendine başka taksi bulsana o yüzden, tamam mı? Git başımdan, beni rahatsız etme lütfen. Ben burada kafa dinliyorum biraz.
Ya sen kim oluyorsun ya? Dayak mı istiyorsun zorla? Bak beni ya seve seve götürürsün ya da zorla götürtürürüm kendimi sana, tamam mı? İkisinden biri. Seç birini. Bak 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 sen. Seç birini diyor bir de ya. İlla kaşınıyorlar abi. İlla dayak istiyorlar. Ben şimdi ne yapayım? Ha, bu herifi dövmeyeyim de ne yapayım yani şimdi? Mesai saatleri dışındayım diyorum ama beni anlamıyor işte, anlamıyor abi. Anlamıyor. Gelmiş burada tek başına bana artistlik taslıyor ya. Zorla götürecekmişim. Ya zorla ya da seve seve diyor. Bir de bana tehdit ediyor resmen beni. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Abicim bak, bana zorluk çıkarttırma. Bak ben hapishaneye girmiş biriyim. Tamam mı? Hapishaneye girip çıkmış biriyim. İstersen belaya bulaşma. Bana bulaşma derim sana. Eğer bana bulaşacak olursan belanı alırsın. Tamam mı? Şimdi buraya gelmişsin bana artistlik yapma o yüzden. Hele tek başına bir de. Adamın bile yok senin. Tamam mı? Bir de gelmişsin tek başına bana artistlik yapıyorsun. Beni döveceğini mi zannediyorsun sen? Sana bir tane koyarım 5.80 uçarsın bak, adam ol. Oo bak sen. Kendisine fazla güveniyor bir de. Sen kendine çok mu fazla güveniyorsun ya? Ulan beni dövebileceğini mi zannediyorsun sen gerçekten? Ya bak sen kim oluyorsun abi? Dünkü bebeğe bak. Kim oluyorsun sen ha? Kim oluyorsun? Beni mi döveceksin? Döv hadi. Hadi vursana yüzüme. Aa vallahi günah benden gitti abicim. Kusura bakma. Yapıştı. Oo. Oo silah çıkarttı. Ama o silahla sen sıkamazsın bana, tamam mı? Taramalı olsa ne yazar? Oo. Oo tarıyorlar tarıyorlar. Hemen araca binip kaçmam lazım buradan. Arkadaşı da varmış orada. Allah kaç oğlum kaç. Allah kahretsin. Başımızı belaya sokacağız yine, polisler peşimize düşecek. Hemen acilen buradan kaçıp izimi kaybettirmem lazım abi. Evet. Taksiyi getireceğim yere getirdim. Patronun oteline getirdim. Kaldığı otele. Otele getir demişti bana. Otele getirdim. Tabi araçın ağzına sıçıldı ama patron beni çok azarlayacak ya. Vay anam vay. Aracımı ne hale getirmişsin yahu sen. Bak Berk. Daha ilk 3 gününde aracımı ne hale getirmişsin. Ben sana böyle mi teslim edeceksin dedim. Eğer böyle yapmaya devam edeceksen seni kovarım bak. Hadi şimdilik sana bir şans veriyorum. Ama ikinci kez bu aracı böyle getirirsen acımam, gözün yaşına bakmam, seni işten direkt kovarım ona göre. Vallahi kusura bakma abi ya. Ben de bu aracı böyle paramparça bir şekilde bırakmak istemezdim ama yani Yolda çok kötü şeylerle karşılaştım abicim. Kusura bakma yani. O yüzden böyle oldu. Yoksa ben de böyle getirmeyecektim zaten. Tertemiz bir şekilde getirecektim sana bu aracı. Ama bir daha böyle bir şeyle karşılaşmayacaksın abi. Emin olabilirsin bunu. Bana güvenebilirsin yani. Bir kerelik ilk iş günümde bir de yani böyle yapmış olabilirim. Böyle oldu ama bir daha böyle olmayacak. Lütfen beni affedin abicim. Emin olabilirsiniz, bir daha size sapasağlam getireceğim aracı. Ama ilk iş gününden beni şimdilik affederseniz iyi olur. Tamam, seni bu seferlik affettim ama bir daha olursa affetmem, gözünün yaşına bakmam ona göre. O yüzden bu son şansın Berk. Eğer bir daha bu aracı böyle getirirsen seni işten kovarım ona göre. Vallahi beni işten kovsanız da çok da umurumda değil açıkçası, biliyorsunuz mu? Ben bu işe böyle bir hobi olarak girdim aslında. Yani çok da paraya ihtiyacım yok aslında ama bir hobi olsun, ne bileyim bir değişiklik olsun diye girdim bu taksicilik işine. Hayatımda hiç taksicilik yapmadım ama ilk kez taksicilik yapıyorum zaten. Ama siz de bunları bildiğinize rağmen beni bu işe aldınız. Ve beni çok iyi gördünüz. Yakışıklı görmüş olabilirsiniz ama yani alan sizsiniz. Aracı veren de benim. Şimdi anlatabiliyor muyum? Neyse, boş yapmayalım artık daha fazla. Fazla uzadı bu iş. Yani bir daha size aracı sağlam getireceğime emin olabilirsiniz. Biliyorum son şansım olduğunu. Merak etmeyin. Sizin gözünüzü kara çıkartmayacağım. O zaman patronum görüşmek üzere. Yarınki ikinci iş günümüzde görüşürüz tekrar. Ben kaçar. Berk kaçar.